Kesinlikle sürekli teorik olarak aldığımız dersleri bir anda toplanmış bir alanda görme şansımız oluyor. Onlara bir şeyin nasıl öğretildiğini görmek bir kere en önemli şey. Öğretmeninizden bunu görüyorsunuz. Yani ben olsam şöyle mi yaklaşırdım? Kendi kendinize sorgulama şansınız oluyor. Bunları aksatmadan doldurun. <laughs> Çünkü sonradan çok büyük bir yük birikiyor. Diyorsak aslında bu süreç bizim için çok kıymetli. Atanıp gitmeden önce bir prova oluyor aslında staj sizin için.
Herkese merhaba. Bugün staj deneyimleri serimizde Hilal'le birlikteyiz. Hoş geldin Hilal.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni biraz tanımak istiyorum ben. Nerede okuyorsun? Kaçıncı sınıfsın?
Evet, ben Hilal, Kastamonu Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Şu anda da yarım dönemim kaldı okulumu bitirmek için. Bu şekilde.
Son sınıftasın. Peki bu stajını ne zaman yaptın?
Stajımı ne zaman yaptım? Stajımı hala yapıyorum, devam ediyorum. Öğretmenlik bölümlerinin sanırım hepsinde bu geçerli diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam, ama Türkçe öğretmenliği için söylemek gerekirse 4. sınıfta birinci dönem ve ikinci dönem, iki dönemde stajımızı tamamlıyoruz.
Yani zorunlu bir staj aslında bu.
Evet, zorunlu bir staj, okul deneyimi olarak geçiyor ve bu dersi zorunlu olarak, yani staj uygulamasını ve teorik kısmını zorunlu olarak alıyoruz.
Peki bu staj bulma süreci nasıl ilerliyor? Siz kendiniz mi buluyorsunuz? Okul mu bir yer belirliyor? Nasıl ilerliyor süreç?
Okul belirliyor, tamamen her şey okula ait. Siz sadece 4. sınıfa geçtiğinizde size bir dosya veriliyor, okul deneyimi dosyası. Okulunuz belirli, öğretmeniniz belirli, koordinatörünüz belirli, her şey belirli bir şekilde size sadece bilgilendirme yapılıyor. Ve siz şu an yani bu süreçte uzaktan EBA derslerine katılarak staj sürecini devam ettiriyorsunuz.
Evet, pandemi nedeniyle şu an EBA'dan yapılıyor. Eğer pandemi olmasaydı ne tarz yerlerde yapıyordunuz? Nasıl ilerliyordu o süreç?
Pandemi olmasaydı da biz şu an ortaokula yönelik bir Türkçe öğretmenleri ortaokulda, branşları orada olduğu için bir ortaokulda yapacaktık. Yani bildiğimiz bu okullara gidiyoruz yani. O okullarda zaten şehrinizde size yine belirliyorlar bir yer, bir ortaokul. Herkesin farklı okulları var. Gruplar oluşturuyorlar ve o okullara sizi dağıtıyorlar açıkçası. Orada sınıftaki, yani Türkçe dersine giren öğretmeninizle birlikte staja katılım sağlıyorsunuz.
Anladım. Peki şimdi EBA'dan malum online bir şekilde katılıyorsun. Neler yapıyorsun bu staj süreçlerinde?
Bu staj süreci şöyle ilerliyor. Haftanın bir günü staja katılıyoruz. EBA derslerindeki öğretmeniniz, yani size, okuldaki öğretmen size ders programını gönderiyor. Ve size bazı öğretmenler şu şekilde diyor. Hani bizim öğretmenimiz öyle demişti. Uygun olduğunuz bir zaman diliminde girebilirsiniz diyor. Örneğin pazartesi günü 4 saatten oluşuyor staj dersiniz. Haftada 4 saat katılım sağlamak zorundasınız. Pazartesi gününü belirliyorsunuz diyelim. O gün öğretmeninizin ders programında bulunan 7. mesela ve 8. sınıflara dersi var. Siz bu derslere katılıyorsunuz. EBA üzerinde bildiğiniz çocukların ders aldığı, görüntülerinin bulunduğu, öğretmenin olduğu derse siz de kendiniz o derse kodla Zoom üzerinden katılıyorsunuz ve derse öğretmenin işleyişi, tarzını <clears throat> nasıl anlattığını gözlemliyorsunuz. İlk dönem gözleme dayalı, ikinci dönem ise uygulamaya dayalı. Siz de derste örneğin sıfatlar konusunu, işte isimler, zarflar, bunları anlatmaya başlıyorsunuz.
Teorik olarak biraz daha gözleme dayalı dedin bu ilk dönem yaptığınız staj. Böyle okulda öğrendiğin bilgileri de orada böyle kullanabileceğini ya da işte bunu ben öğrenmiştim bu tekniği tarzında şeyler yaşıyor musun?
Ya bence bu kişiden kişiye kesinlikle değişen bir konu. Öncelikle hani eğer çok fazla derslere ilgili alakalı dinlediyseniz, örneğin dönem içerisinde sınıf yönetimi dersi alıyorsunuz, teknikleri öğrendiğiniz öğretim ilke ve yöntemleri dersi alıyorsunuz.
Evet.
Bunları kesinlikle uygulamanız için güzel bir alan oluyor. Örneğin atanıp gitmeden önce bir prova oluyor aslında staj sizin için.
Evet.
O yüzden bence kullanabiliyorsunuz eğer dersleri dikkatli ve hani bu tekniği burada kullanıyoruz dediğiniz, bunu pekiştirdiğiniz zaman derslere kullanma imkanınız oluyor. Ama dediğim gibi biz şu an teorik kısmı, sadece gözlem kısmında varız genelde. Daha uygulama kısmına geçmedik. Ama öğretmenimiz örneğin bazen bize de pas atıyordu derslerde.
Hı hı.
Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz, şunu nasıl yapabiliriz gibi. O konularda öğrendiğiniz şeyleri kullanabiliyorsunuz tabii.
Anladım. Peki şimdi online olarak yaptığın için stajını sence dezavantajı var mı bu konunun bu konuda?
Kesinlikle var. <laughs> Kesinlikle var çünkü örneğin yani o staj ortamına öğrencilerle bir kere yüz yüze, göz göze gelemiyorsunuz. Hani öğrencinin durumunu bilemiyorsunuz. Bazen çoğu öğrenciler görüntülerini açmıyorlar örneğin derslerde.
Evet.
Öğrenci gözlemleme imkanınız yok. Öncelikle en büyük dezavantajı bu. İletişime geçeceğiniz zaman çocuklar konuşuyor, arkadan sesler geliyor. Yani onlar da evlerindeler çünkü. Bir iletişimsizlik oluyor. Yani çok büyük dezavantajları var tabii ki. Kendi öğretmeninizle de bir arada konuşamıyorsunuz. Örneğin bir öğrencinin kriterini yapamıyorsunuz bir arada. Çünkü baş başa konuşma ortamınız olmuyor. Hani ona soru sorabilme imkanınız olmuyor.
Evet.
Yani gözlem açısından da değerlendirme açısından da çok büyük dezavantajları var.
Evet, online olarak yapılıyor ama genel olarak bir staj yapmanın avantajları nedir? Sana neler kattı bu süreç?
Kesinlikle sürekli teorik olarak aldığımız dersleri bir anda toplanmış bir alanda görme şansımız oluyor. Bir bakıyoruz ki kendimizi o ortamın içerisinde buluyoruz. Gerçekten biz bu çocuklara mı eğitim vereceğiz? Hani bu çocuklarla mı iletişime geçeceğiz durumu oluyor. Çünkü hep bilgi esnasında kitaba yaz, kitaptan oku, hep teorik açıdan bakıyoruz. Ama bir anda çocuklarla bir araya gelmek ve onlarla iletişim haline geçebilmek, onlara bir şeyi nasıl öğretildiğini görmek bir kere en önemli şey. Öğretmeninizden bunu görüyorsunuz. Örneğin bir konu, fiilimsiler konusu. Öğretmeniniz nasıl anlatıyor? Çocuklar nasıl tepki veriyor? Yanlış sorulara öğretmen cevap verebiliyor mu? Çocuklar yanlış yaptığında nasıl bir tepkiyle yaklaşıyor? Bütün hepsini görüyorsunuz. Yani ben olsam şöyle mi yaklaşırdım? Kendi kendinize sorgulama şansınız oluyor. O yüzden kesinlikle uygulama açısından hani çok büyük katkıları oluyor stajın öğretmenlik aşamasına geçmeden önce.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi öğretmenlik çok kutsal bir mesleğin olmasıyla birlikte zor da bir meslek. Hele ki daha küçük çocuklarla birlikte çalışıyorsan. Bu staj sürecinde kendini gerçekten bu mesleğe ait hissettin mi?
Kesinlikle hissettim. Çünkü benim daha önce de bir çok kısa lise döneminde staj deneyimim olmuştu. Ve ben o zaman da daha iyi anlamıştım. O zaman daha 18 yaşındaydım. Şu an üzerinden 4 sene, 5 sene geçti hatta. Ama bu mesleğe kendime ait hissettiğimi çok hissediyorum. Staj döneminde de öğrencileri görmek, onlara bir şey öğretebilmeyi istemek. En çok da beni etkileyen kısım mesela şuydu. Onlara kitap önerilerinde bulunabilmek, hani bunu okudunuz mu, onlardan yorumlarını alabilmek.
Evet.
Yani çok güzel bir duygu bence. Ben kesinlikle hissettim. Zaten hissedemeyen biri de belki daha ilk üniversitenin başlarında bu bölümü okurken hissedemiyorsa eğer bırakmalı yani. <laughs> Yoksa bunu hani herkes yapamaz gerçekten.
Evet. Evet, gerçekten hani dediğim gibi kutsal bir meslek olmasıyla birlikte zor da bir meslek. Ve ömrün hayatı boyunca hani bunu devam ettireceksin bu mesleği.
Evet.
Dediğin gibi staj bu noktada gerçekten oraya ait misin değil misin bu konuda çok yardımcı oluyor bizlere.
Aynen öyle.
Peki öğrencilere, staj yapacak arkadaşlarımıza verebileceğin tavsiyeler var mı? Neler tavsiye edersin?
Ya benim en büyük vereceğim tavsiye kesinlikle şu. Staj dersine katıldıktan sonra siz okul deneyimi adı altına bir dosya doldurmak zorundasınız.
Evet.
Ve derse nasıl girdiğiniz, hangi neleri kullandığı, ilk dönemde gözlem yaptığınız için, yine söylüyorum bunu çok fazla <laughs> söyledim ama gözlem yaptığınız için gözlemlerinize dayalı staj dosyası dolduruyorsunuz. Bunları aksatmadan doldurun. Çünkü sonradan çok büyük bir yük birikiyor.
Her hafta hani giriyorsunuz ve haftanın sonunda mesela ben de bu şeyi yapmıştım, ertelemeyi. İşte not aldım sadece şunu yaptık falan filan diye ama unutuyorsunuz, unutmam zannediyorsunuz.
Evet.
Onları düzenli bir şekilde bence her hafta dosyalarını doldursunlar. Erteledikçe erteledikçe çünkü bunlar ve şu boyutta yansıtıcı düşünce yazıyoruz biz staj dosyalarımıza. Yansıtıcı düşünce de yani ben olsam nasıl yapardım mı yazıyorsunuz. O yüzden çok iyi gözlem yapmanız gerekiyor. Öğretmen nasıl yaptı, gözlemlerinize çok dikkat edin. Çünkü sonradan yansıtıcı düşünce yazarken ya neydi ki diye düşünebilirsiniz. Yani burada gözlemleyip staj dosyasına düzenli bir şekilde doldurmalarını tavsiye ederim. Uygulamada da tabii ki daha o kısma geçmediğim için çok fazla bir şey söyleyemiyorum.
Evet, gerçekten eğer ben olsam şöyle yapardım şeklinde bir staj defteri dolduruyorsa dediğin gibi çok sıkı bir şekilde takip edilmeli o süreç. Unutmam dediğimiz halde unuttuğumuz şeyler oluyor. Ya biz o gün ne yapmıştık tarzında. Önemli bir noktaya değindiğini düşünüyorum.
Evet.
Başka aktarmak istediğim bir şey var mı arkadaşlarımıza son olarak senden onları alabilirim.
Başka aktarmak istediğim şey, yani keşke bunları yüz yüze yapabilseydik. Aslında bu biraz benim şikayetim olabilir.
Keşke.
Ama yüz yüze yapabilseydik eminim çok daha farklı olurdu. Yüz yüze yapma imkanları olur umarım. Bu sene yapmıyorlarsa eğer stajlarını seneye umarım yüz yüze yapabilirler.
Umarım.
Ve az önce söylediklerimi yine söylüyorum. Hani düzenli bir şekilde derslere katılıp gerçekten öğretmeniniz iyi bir öğretmense özellikle ondan ne kadar faydalanabiliyorsanız faydalanın. Nasıl yapıyor, nasıl ilerliyor? Çünkü öğretmenle ilk başladığınızda bir bodoslama yaşamak istemiyorsak aslında bu süreç bizim için çok kıymetli. O yüzden staj dönemi önemli. O dönemi yani yararlı, faydalı nasıl geçirebileceklerse o şekilde öğretmenlerinden en iyi verimi alabildiklerini de umarım iyi bir staj dönemi geçirirler diye umuyorum.
Umarız biz de o şekilde güzel geçer herkes için. Deneyimlerini bizimle paylaştın. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de konuk olduğum için, sizler beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada ilk kez bir kanala ben de konuk oluyorum. <laughs> Çok sağ olun.
Rica ederiz. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.